Merhaba, maalesef ülkemizin yaşamış olduğu bir deprem felaketi var. Öncelikle deprem felaketinden etkilenen herkese geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Ve bir şey daha söylemek istiyorum. Şu anda günümüzde sosyal mecralarda mesela ben bilimle alakalı araştırmalar yapıp bunu YouTube'da paylaşıyorum. Böyle paylaşımlar yapan daha çok fazla insan var. Ama maalesef ki bu insanlardan çok azı böyle bir şey, böyle iyi bir başarı noktasına gelebiliyor. Onun yerine futbol, müzik veya değişik, mesela herkesin videosuna çıkmıştır böyle değişik şeyler. Onlar daha çok beğeniliyor. Mesela ben bir keresinde bir video görmüştüm. Sadece biri şeyi çekmiş, kamerayı çekmiş ve 1 milyon beğenme kazanmış. Ama böyle bilimsel araştırmalar yapıp yayınlayınca daha az beğeni kazanıyoruz. Ben bunu anlamış değilim ve herkesin de şunu unutmamasını söylüyorum ki bilime önem vermek hem bu deprem gününde de bize örnek oldu. Eğer bilimsel araştırmalara daha önem verseydik hem belki depremi de önleyebilirdik. Tabii bazı sonuçlar da var yani. Şimdi oraya çok değinmek de istemiyorum. Ama yani tabii eğlenmemiz de lazım. Müzik, futbol, siyaset, bunlara bakmamız lazım. Ama bilime de önem vermemiz lazım. Ne demiş Mustafa Kemal Atatürk? En hakiki mürşit ilimdir demiş. Bu yüzden de bilimle alakalı videolara daha çok önem vermeye çalışırsanız teşekkür ederim.